Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza kesirlerle bölme işlemi konusuyla devam ediyoruz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki soruları çözünüz demiş. Bir ekmeğin içinde kaç çeyrek ekmek vardır? Çocuklar bakın, bir ekmek 1 ile ifade edilir. Çeyrek ise 1 bölü 4 ile ifade edilir. Bir sayının içerisinde başka bir sayı kaç tane vardır diye sorulduğunda o sayı diğer sayıya bölünür. Yani 1'i 1 bölü 4'e böldüğümüzde bir ekmeğin içinde kaç tane çeyrek ekmek olduğunu buluruz. 1'i aynen yazıyoruz. 1 bölü 4'ü ters çevirip çarpıyoruz. 1 çarpı 4 bölü 1 de 4'tür. Yani 4 tane çeyrek ekmek vardır diyoruz. İkinci sorumuzda 3 ekmeğin içinde kaç yarım ekmek vardır? 3 ekmek 3 ile ifade edilir. 3'ü 1 bölü 2'ye böleriz. 1 bölü 2 yarımdır. 3 içerisinde yarımın kaç tane olduğunu buluruz. 3'ü aynen yaz. 1 bölü 2'yi ters çevir, çarp. 3 kere 2 6, 6 bölü 1 6. Yani 6 tane yarım ekmek vardır diyoruz. Yarım simidin içinde kaç çeyrek simit vardır demiş. Burada da yarım çeyrek bir yarım simit 1 bölü 2 ile gösterilir. Çeyrek de zaten nedir? 1 bölü 4'tür. 1 bölü 2'yi 1 bölü 4'e bölersek kaç tane yarımın içinde kaç tane çeyrek olduğunu bulmuş oluruz. 1 bölü 2'yi aynen yaz. 1 bölü 4'ü ters çevir, çarp. Sonrasında ne olacak? 1 kere 4 4, 2 kere 1 2, 4 bölü 2 2'dir. Yani yarım simidin içinde 2 tane çeyrek simit vardır diyoruz. Evet, ikinci sorumuzda ise 6 litre tahinin tamamı boş yer kalmayacak şekilde 1 bölü 5 litrelik kavanozlara doldurulacaktır. Bu doldurma işlemi için kaç kavanoza ihtiyaç vardır demiş. Şimdi size burada 6 litre tahinin tamamı 2 litrelik boş kavanozlara doldurulacaktır. Kaç tane kavanoza ihtiyacı vardır deseydi 6'yı 2'ye bölerdiniz. Burada da aynı şeyi yapacağız. 6'yı 1 bölü 5'e böleceğiz. 6'yı aynen yazıyoruz bölme işleminde. İkinci yani bölen sayıyı ters çeviriyoruz ve çarpıyoruz. 6 kere 5 30. 30 tane kavanoza ihtiyaç vardır diyoruz. Üçüncü sorumuzda Serkan günde 1 tam 1 bölü 3 saat ders çalışmaktadır. Serkan en az kaç gün sonra 12 saat ders çalışmış olur? Yani burada da şunu söyleyelim. Serkan günde 2 saat ders çalışmaktadır. Serkan en az kaç gün sonra 12 saat ders çalışır deseydi 12'yi 2'ye bölerdiniz. Sonucu bulurdunuz. Burada da aynı şeyi yapacağız. Burası kaybolmasın. Aynı şeyi yapacağız. 12'yi 1 tam 1 bölü 3'e böleceğiz. Yalnız bölme işlemi yapılırken tam sayılı kesirler mutlaka bileşik kesire çevrilmelidir. Yoksa bölme işlemi olmaz. 12 bölü diyelim. 1 kere 3 3, 1 de burada 4. 1 tam 1 bölü 3 yerine 4 bölü 3 yazalım. Sonra da 12'yi aynen yaz. 4 bölü 3'ü ters çevir ve 12 ile çarp. 12'nin paydası 1'dir. Sadeleştirme yapabiliriz. 4'ü 4'e böl 1, 12'yi 4'e böl 3. 3 kere 3 de 9 olur. 9 gün sonra 12 saat ders çalışmış olur diyoruz. Dördüncü sorumuzda aşçı Ceren kek ve kurabiye yapmıştır. Aynı büyüklükteki bardaklarla kekin içine 2 bölü 3 bardak ayçiçeği yağı, kurabiyeye 2 bölü 9 bardak ayçiçeği yağı katmıştır. Kekin içine kattığı ayçiçek yağı kurabiyeye kattığı ayçiçek yağının kaç katıdır demiş. Burada da aynı şekilde 10 sayısı 2 sayısının kaç katıdır diye sorsaydı 10'u 2'ye böler 5 katı derdik. Burada da bu sayıları birbirine bölerek kaç katı olduğunu bulacağız. Kurabiyeye kattığı ayçiçeği yağının kaç katı? Kurabiyeye ne kadar kattı? 2 bölü 9. Kekin içine kattığı ayçiçek yağı 2 bölü 3. 2 bölü 3'ün 2 bölü 9'un kaç katı olduğunu bulmak için 2 bölü 3'ü 2 bölü 9'a bölüyoruz. 2 bölü 3'ü aynen yazıyoruz. Diğerini ters çevirip 9 bölü 2 olarak çarpıyoruz. 2'ler sadeleşir. 1, 1. Sonra 3'ü 3'e bölerim 1, 9'u 3'e bölerim 3. Sonra da payları çarparım paya. 1 kere 3, 3. Paydaları çarparım paydaya. 1 kere 1, 1. 3 bölü 1 de 3'tür. 3 katıdır diyoruz. Beşinci sorumuz 1 bölü 5 kilometrelik okul yolunu 400 eşit adımda giden bir kişinin bir adımı kaç santimetredir demiş. Ve burada sonucu santimetre olarak istemiş ama bize yolun uzunluğunu kilometre olarak vermiş. Dolayısıyla sonucu santimetre olarak bulacağımız için öncelikle kilometreyi santimetreye çevirelim. Bakın şimdi biz 1 kilometreyi santimetreye çevirirken ne yapıyoruz? 1'i 10 ile çarpıyoruz hektometre. Bir daha 10 ile çarpıyoruz dekametre. Bir daha 10 ile çarpıyoruz metre. Bir daha 10 ile çarpıyoruz desimetre. Bir daha 10 ile çarpıyoruz santimetreye çeviriyoruz. Yani 1 kilometre 100.000 santimetredir. Peki bu 1 kilometre 100.000 santimetre ise 1 bölü 5 kilometre kaç santimetredir? Bunu da bulmak için bir sayının istenilen kesir kadarını bulmak için ne yapıyorduk? O sayıyı o kesirle çarpıyorduk. 1 kilometrenin 5'te 1'ini bulmak için 100.000'i 5 ile çarpıyoruz. Evet, 10'da 2 kere var. Bakın burada 10'da 2 kere var. 2 kere 5, 10, 0, 0. Bu sıfırları da artık buraya yazıyoruz 2'nin sağ tarafına 4 tane. Ne çıktı? 20.000 santimetre çıktı. İşte bu 20.000 santimetreyi 400 eşit adımda gidiyorsa 20.000'i 400'e böleceğiz.
Burada 2'de yok, 20'de yok, 200'de yok. 2000'de 5 kere var. 5 çarpı 400 2000 olur. 0, 0, 0. Buradaki 0'ı indirdiğimizde 0'ın içinde 400 olmadığı için buradan indirdiğimiz halde buraya bir 0 yazıyoruz. 50 santimetredir bir adımının uzunluğu şeklinde buluyoruz. 6. sorumuzda 10 metrelik kumaş 2 bölü 5 metrelik parçalara ayrılacaktır. Bu kumaştan kaç parça elde edilir demiş. Çocuklar 10 metrelik kumaş ikişer metrelik parçalara ayrılacaktır deseydi onu 2'ye böler 5 parça elde edilir derdik. Burada da aynı şeyi yapacağız. 2 bölü 5 metrelik parçalara ayrılacaksa onu 2 bölü 5'e böleceğiz. Onu aynen yazıyoruz. 2 bölü 5'i ters çeviriyoruz. 5 bölü 2 olarak çarpıyoruz. Direkt çarpalım böyle. Onun paydası 1. Paylar çarpılır paya. 5 çarpı 10 50. Paydalar çarpılır paydaya. 1 çarpı 2 2. 50'yi de 2'ye bölersek 25. 25 parça elde edilir diyoruz. 7. sorumuzda çiftçi Bahri her gün 2 tam 1 bölü 3 dönüm tarla ekmektedir. 21 dönüm tarlayı kaç günde eker? Yine burada da aynı şekilde her seferinde hatırlatıyorum. Yani bu işlemleri, problemleri yaparken kesirli sayılar kafanızı karıştırmasın. Eğer çiftçi Bahri 3 dönüm tarla ekmektedir günde, 21 dönümü kaç günde eker deseydi 21'i 3'e bölecektik. Burada da aynı şeyi yapacağız. Yani 21'i 2 tam 1 bölü 3'e böleceğiz. Bölme işlemi ve çarpma işlemlerinde tam sayılı kesirler bileşik kesire çevrilmelidir demiştik. Evet, 21 bölü 2 tam 1 bölü 3'ü de bileşik kesire çevirelim. 2 ile 3'ü çarpacağız. 6. Üstüne de 1 ekleyeceğiz. 7 paya yazacağız. Paydamızı değiştirmeyeceğiz. 21'i aynen yaz. 7 bölü 3'ü ters çevir. 3 bölü 7 olarak çarp. 21'in paydası 1'dir. 7'yi 7'ye böl 1. 21'i 7'ye böl 3. 3 çarpı 3 9 günde eker diyeceğiz. 8. sorumuz Seher hediye paketi yaparken 1 tam 2 bölü 3 metre kurdele kullanmaktadır. 20 metre kurdele ile kaç hediye paketi yapabilir demiş. Evet, 20'yi 1 tam 2 bölü 3'e böleceğiz. 20'yi aynen yazacağız. Tabi bunu ters çevireceğiz, çarpacağız ama tam sayılı kesir. Önce bir bileşik kesire çevirelim. 1 çarpı 3 3, 2 de burada 5. Paydamızı değiştirmiyoruz. 20'yi 5 bölü 3'e böleceğiz. 20'yi aynen yaz. 5 bölü 3'ü ters çevir. 3 bölü 5 olarak çarp. 20'nin paydası 1. 5'i 5'e böl 1. 20'yi 5'e böl 4. 4 çarpı 3 12. Hediye paketi yapar.
9. sorumuzda yukarıda farklı renklere boyanmış dikdörtgensel bölge şeklinde bir tahta verilmiştir. Bazı bölgelerin tahtanın kaçta kaçı olduğu üzerine yazılmıştır. Kırmızı bölgenin alanı sarı bölgenin alanının iki katıdır. Buna göre sarı ve kırmızı bölgelerin tahtanın kaçta kaçı olduğu aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir demiş. Evet, şimdi bize verdiği ipuçlarından birisi şu. Kırmızı bölgenin alanı sarı bölgenin alanının iki katı. Biz sarı bölgeye kutu dersek 6. sınıfta ileride buna X diyeceğiz, A diyeceğiz, B diyeceğiz. Bilinmiyor çünkü. Kırmızı bölge iki katı olduğu için iki kutu diyeceğiz. Yani iki katı. Sonrasında ise burada verilen ölçüleri toplayıp tamamından çıkaracağız. Geriye kalan ne olacak? Kırmızı ve sarının toplamı olacak. Evet, şimdi bu verilenleri bir toplayalım. 1 bölü 24 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 12 toplama işleminde hemen paydaları eşitliyoruz. 24 ile eşitlenir. Burayı 8 ile genişleteceğiz. Bunu 4 ile genişleteceğiz. Bunu da 2 ile. 1 bölü 24 artı 8 bölü 24 artı 4 bölü 24 artı 2 bölü 24 eşittir. Ortak paydamız 24. Payları toplayalım. 1, 8 daha 9, 4 de burada 13, 2 de burada 15. Bakın çocuklar 15 bölü 24'ü buradaki mavi, mor, kahverengi ve gri'nin toplamı. O zaman biz tamamından bunların toplamını çıkarırsak geriye sarı ve kırmızılar kalacak. Kırmızı bölge kalacak. Tamamı, bakın burada payda 24. Tamamına 24 bölü 24 diyelim bu şeklin. 15 bölü 24'ünü çıkarırsak geriye 9 bölü 24'ü kalır. Bu 9 bölü 24'ü sarı, sarı ve kırmızı toplamı. Peki acaba kaçta kaçı sarı, kaçta kaçı kırmızı? Bakın burada 2 kutu kırmızı, bir kutu da sarı, 3 kutu. 9 bölü 24'ü 3'e bölersek biz bir kutuyu bulmuş oluruz. 3 kutunun toplamı 9 bölü 24 ise 9 bölü 24'ü 3'e bölelim, bir kutuyu bulalım. 9 bölü 24'ü aynen yazıyoruz. 3'ün paydası 1. Ters çeviriyoruz. 1 bölü 3 olarak çarpıyoruz. Çarparken de sadeleştirme yapıyoruz. 3'ü 3'e böl 1, 9'u 3'e böl 3. 3'ü 3'e böl yine 1. 24'ü 3'e böl 8. Ne çıktı? 9 bölü 24'ün 3'e bölümü 1 bölü 8 çıktı. İşte bu şeklin 8'de 1'i kutu demiştik. Sarı bir kutuydu. Tabii 1 bölü 8'i 2 ile çarparsak da kırmızıya 2 kutu demiştik. 2 katı olacak. 1 bölü 8'in 2 ile çarpımı da 2 bölü 8 olur.
Sadeleştirirsek 1 bölü 4 olur. 2'yi 2'ye böldük 1, 8'i 2'ye böldük 4. Demek ki kırmızı bu şeklin 1 bölü 4'ü, sarı da 1 bölü 8'iymiş. Sırasıyla sarı ve kırmızı bölgelerin B seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Cevabımız B seçeneğidir. 10. sorumuzda bir gruptaki kız öğrencilere 3, erkek öğrencilere ise 6 pizza verilmiştir. Kız öğrencilerden her biri pizzalardan birinin 3 bölü 7'si kadarını, erkek öğrencilerden her biri ise 2'de 1'i kadarını yemiştir. Buna göre bu grupta kaç öğrenci vardır demiş. Evet, kızlar 3 tane pizza almışlar ve bakın 3 bölü 7'sini yemiş her biri. Biz 3 tane pizzanın içinde 3 bölü 7, 3 bölü 7 kaç tane var? Onu bulmak için ne yaparız? Bölme işlemi yaparız. 3'ü 3 bölü 7'ye bölüyoruz. 3'ü aynen yaz. 3 bölü 7'yi ters çevir 7 bölü 3 olarak çarp. 3'ün paydası 1. 3'ler sadeleşir. 1 kere 7, 7. Bakın 7 tane kız varmış. Şimdi erkeklere bakalım. Erkeklere de 6 pizza verilmiş. Her biri 1 bölü 2'si kadarını yemiş. 6'nın içerisinde kaç tane 1 bölü 2 vardır? Bölelim. 6'yı aynen yaz. 1 bölü 2'yi ters çevir 2 bölü 1 olarak çarp. 2 kere 6'dan 12 olur. 7 kız artı 12 erkek toplam bu grupta 19 kişi vardır diyoruz. Cevabımız da D seçeneği olur. Evet, bu konuyu da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızda, sorularımızın çözümünde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.